Oh, oh, ne güzel bir gün.
Yunus kalk kalk. Gel aşağı inelim çabuk.
Efendim kanka, ne oldu? Tamam baba, gidelim.
Babamız çağırıyor. Gel buradan buradan.
Tamam gidelim. Nereden gidiliyordu ya? Evimiz o kadar büyük ki karıştırdım.
Ben de.
Evet neyse.
Efendim baba.
Ah, evet baba, ne oldu?
Evet. Bakınız yazıyor. Evet bakıyoruz.
Bakıyoruz babam, ne oldu?
Davullarımızı yan yana koymuş. Ne oluyor?
Baba ne oluyor?
Ne diyor?
Gitmemi toplamamız mı gerekiyor eşyalarımızı?
Ya çok sıkıcı olacak.
Tamam hadi toplayalım.
Daha yeni çıktık. Daha önce söyleseydin keşke ya.
Kız odasına girdim yanlışlıkla.
Erkek odasına girdim ben.
Hop, ne almam gerekiyor?
Şimdi istediğimiz şeylerimizi alalım.
Ne almamız gerekiyor ki? Ben bir şey alamıyorum.
Bilmiyorum. Yukarı çıkmak için zaman verdi bize.
Yukarı mı? Yukarıdayız.
5 saniyede yukarı çıkın dedi.
Burada bir oda var. Diş macunu. Hamburger mi?
Evet.
Hamburger baba, hamburger mi yapıyorum baba? Baba hamburger mi yapıyorum baba?
Bize şey. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ayakkabı aldım.
Ne yapacağız? Bunu bul.
Ben ayakkabı aldım.
Bavulu eşya alıp bavulumuza götüreceğiz. Koş.
Koş koş. Dayak yiyeceğiz.
Hemen topla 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 topla. Hop. Top bir tane aldım. Başka ne almam gerekiyor babacığım? Başka ne almam gerekiyor ki? Sadece bir tane mi?
Zaman ver. Yine zaman verdi.
Sadece bir tanecik mi? Baba sen de ne şeysin ya?
Abi bir tane istedi bizden. Kardeşlerimizden 4-3 tane istedi.
Kardeşlerim herkes bir tane almış.
Ha şimdi
Ha şimdi bir tane daha. Bunu bul. Aa, çok garip bir şey baba ya.
erkek yerinde değil benimki. Kız şey vermiş babam bana.
Bu mu baba? Bu mu?
Hı, buldum sonunda.
Allah Allah. Kız odasında benimki de herhalde 24 saniye kaldı. Hemen almam gerekiyor.
Hızlı git.
Nerede benimki? Nerede benimki? Nerede benim aradığım şey? Nerede? Heh, buldum.
Hızlı götür.
Elem olamaz. Saniyem kalmadı. Saniyem kalmadı. Olamaz. Peki.
Son saniyede koydum abi.
Hop koydum. Koydum. Koymuyordum. Ha tamam koydum.
Daha yukarı çıkalım şimdi.
Yukarı. Ne yapacağız şimdi babacığım? Şimdi ne istiyorsun bizden babacığım?
Şimdi alt. O kız tarafında. Herhalde.
Evet, kız tarafında, erkek kısmında yok. Hemen gidelim.
Sana mor şey mi verdi?
Evet.
Bana da mor var.
Hemen götür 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 götür.
Annemize götüreceğiz herhalde. Annemiz çünkü yurt dışında.
Koydum. Başka ne alacağız babacığım? Yeter mi artık babacığım?
Burada duralım, burada duralım. Belki
Evet, tamam.
ay. Ay çok kötü.
Baba bir tanesi çok kötü gözüküyor baba.
Çok pişirmiş.
Baba bir tanesini çok pişirmişim baba. Yanmış baba bir tane. Açın kapıyı.
İş.
Babacığım bir tanesi çok kötü gözüküyor. Babacığım bu ne?
Babacığım harbi bu ne ya?
Babacığım bu ne? Plastik midir nedir baba bu? Bu çok kötü bir şey yani.
Baba yemyeşil.
İnşallah bana vermez babam bunu.
Gel kanka oturalım yan yana.
Aa, bu ne? Burada vent gibi bir yer var. Lan ben gizli yer buldum.
Biliyorum o venti. Onu babam yaptırmıştı.
Oh tamam aldım. Kanka yerimize oturmazsak dayak yiyeceğiz herhalde. Olamaz. Oh oturdum, koş yanıma. Yanıma otur. Oh tamam, en sevdiğim kardeşim. Oh tamam, dayak yemedik babadan. Baba bize niye dayak atıyorsun baba, oturmadık.
Kızlar dayak yedi. İnşallah bize gelmez kötü olan.
<laughs>
Niye ayağa kalkmıyor?
Bakalım kime gelecek. Baba ben isterim.
Baba bana ver.
Baba biz açız baba.
Şu sarılı çocuğa git.
Baba açın baba.
Herkes istediği yere otursun baba.
Ben oturdum baba.
Ben de oturdum.
Baba dayak yemek istemiyorum senden baba. Baba ne oluyor baba? Herkese mi seçiyor? Herkes seçiyor mu baba?
Bak karşıdaki beni seçti.
Aa, bana da geldi. Bana da geldi. Nom nom nom.
Bana gelmedi. Bak karşıdaki öldü.
Yedi mi?
Yedi, o da öldü.
Kardeşim öldük. Baba kardeşimi zehirledim baba. Ya ben aşağıdaki vente gidiyorum.
Orada bir sürü hamburger var baba. Onları ne yaptın sen mi? Aa, radyo konuşuyor, gelin.
Aşağıdaki vent ne işe yarıyor? Orada bir başarı var ama alamadım nedense.
Baba ben kardeşim.
Ben yukarı çıktım baba. Ben geldim baba. Radyoyu dinleyek gel baba. Baba senin boyun neden benden küçük baba? Yok eşitmişiz.
Hı.
Baba bana para ver baba. Baba yemek yiyeceğim baba. Baba yedik daha doğrusu ama neyse.
Orada daha çok var. Ne yapalım onlar ya. Olamaz.
Baba. Baba ne diyor bu baba? Baba gerçek mi bu baba? Baba gerçek mi bu baba? Baba gerçek mi bu baba? Ne dediğini anlamadım ama.
Mert kapat şunu Mert.
Ne dediğini anlamadım ama susun. Kesinlikle anladım arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım ama çaktırmayın. <clears throat> Tamam roleplay'e devam edelim. Baba, baba, baba. Koşun diyor. Nereye koşak baba? Baba içeriye mi girek baba?
Koşun diyor.
Ben içeri giriyorum. Ben korktum, ben içeri giriyorum. Giremiyorum. Bariyer koymuşlar. Baba niye bariyer koydun eve baba?
Tamam şimdi gelebilirsiniz. Açtım kapıyı.
Şükür.
Dışarı çıkın çabuk.
Neden? Neden baba?
Babam bize bir sürpriz varmış.
Kesin uçak falan bir. Babam pilot çünkü.
Arkasında ne var acaba? Açalım şurayı.
Kesin uçak vardır. Başka ne olacak?
Elizi var burada. Elizi istiyor. Babam Elizi herhalde. Babam bizi bekleyen geliyor. Baba
Baba aç baba.
baba gel.
Baba ben buraya saklanayım, belki kötü bir şey çıkar.
İnşallah kötü adamlar çıkmadı içinden kardeşim.
Baba kesin araba falan aldın baba. Araba mı aldın baba?
Ferrari var kesin içinde.
Baba araba mı aldın baba? Baba araba olduysa çok mutlu olurum baba.
Gel kardeşim. Hadi Ferrari.
Bu ne baba? Baba ben nasıl uçak süreyim baba?
Uy.
Baba ben nasıl uçak süreyim baba? Benim ehliyetim yok baba. Ben de araba süremiyorum baba.
Baba benimkini niye ilk başa koydum?
Baba bu ne baba ya? Baba ya iğrençsin. Çok kötü. Sevmedim ben bunu. Baba ben bunu satıp araba alabilir miyim?
Ucuz bir şey.
Çok ucuz bir şey ya. Herhalde. Baksana eski püskü bir şey ya. Kardeşim delireceğim ya. Ben beğenmedim.
Odundan yapmışlar.
Ben beğenmedim.
Boyamışlar. Ben de vermedim.
İğrençsin baba ya. Üf. Ben araba istiyordum.
Kesin düşmeyecek. İnşallah düşmeyiz.
Hem uçarsa da ben ehliyetimiz yok baba.
Evet.
Kaçak yoldan gideceğiz bir de polis falan tutuklar. Kaçak yoldan gidin diyor bir de.
O ne?
Bu ne? Ha, bilmiyorum. Baba bu ne? Bu çalışmıyor baba.
Uçma zamanı diyor.
Pervane dönmüyor. Ne? Nasıl baba? Vay. Ne?
Baba biz uçacak mıyız? Baba neden kapattın baba? Olamaz.
Baba.
Baba ne yaptın?
Kardeşlerim, kardeşlerim durun, en büyüğünüz benim. Önden ben gideceğim.
<laughs> Baba.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Baba Allah senin belanı versin. Baba Allah seni ne etmiyor baba. Yukarıya çıkalım.
Olamaz.
Çarpmayın. Kaza yaparsak daha kötü olur. Bak burada ne güzel araba var baba ya. Oo. Orada milletin babası araba alıyor. Bizim babamız ne alıyor ya? Baba çarpacağım baba. Aa. Baba Allah seni ne etmeye baba, çarptım baba. Uçmamız gerekiyor. Allah Allah. Allah. Baba çarpıyordum senin yüzünden.
Olamaz.
Aa ben de çarptım. Hayır. Oo. Oo çok kötü baba. Abi ölüyorum abi. Abi ölüyorum abi. Abi yere çarptım bir daha abi. Ölüyordum be abi. Canım çok az.
Durun indireyim sizi. Baba sen ne ara buraya geldin ya?
Ya baba Allah seni ne etmeye baba. Seni hiç sevmiyorum ya. Sen nasıl bir babasın ya?
Lütfen. Şimdi yine uçağa bineceğiz. Ya uçakla geldiysek niye uçağa biniyoruz yine ya?
Ya oğlum ne güzel uçak ya. <laughs> Ben uçakları sevmiyorum. Babam yüzünden bir de uçak görmek istemiyorum. Gelmiyorum ben ya.
Ben çok korkuyorum kardeşim.
Abi diğer kardeşlerimizin hepsi öldü. Tek iki kişi kaldı.
Hayır o şeye gitti, bakkala gitti. Ben gittim.
<laughs> Babayı takip edek. Baba zaten buraya gideceğim. Başka nereye gideceğim? Burada yaya geçidi var.
İnşallah araba çarpmaz kimseye.
Baba geçeceğim ben ya. Kazanmadan önce inceleyin. Kazanımdan önce inceleyin. Ne alaka ya? Neyse gidelim. Baba gidelim. Abi neredesin ha? Baba gidelim. Abi bu ne?
Geçelim.
Allah!
Allah! Aa!
Abi iyi misin?
Aa! Çok hızlı çarptı.
Abi. Abi.
Aa! Neyse gidelim. Aa!
Siz kimsiniz?
Hocam.
Biletim yok.
Bilet alın.
Biletim yok. Hadi gidelim. Kaçak girek.
Durun gelin. Buradan bilet alacağız.
Ben kaçak gideceğim. Ben kaçak gideceğim baba.
Gel kardeşim.
Baba neden geçemiyorum?
Kardeşim buradan alman gerek.
Allah.
Lütfen bekleyin diyor. Bilet almayı.
Ben diğer kısma gideyim baba. Hoş geldiniz. Lütfen bir bilet için.
Davulumu bırak bir ya.
Şimdi bavulunu bırakacağım.
Bavulumu nereye bırakayım bavulumu baba? Nereye bırakak?
Buraya.
Allah Allah. Bana ne yapacağınız bavulumu?
Şimdi 2.
Bir bilete ihtiyacınız var dedi.
Güvenli uçuş bilet yapıldı. Gel. Kardeşim sen al oradan.
Allah Allah vermiyor. Abi yaşım küçük diyor. Şaka şaka tamam vermiş. Al al hadi gidelim. Oh baba geldik. Bile baba nerede şeylerimi? Bu ne baba? Güvenlik odası. Al hanımefendi biletim. Hanımefendi alın biletim.
Baba biletini ver. Gidiyor. Babanız giremez diyor. Babanızın bileti yok.
Baba. Baba gitme. <laughs>
Abla al şunu da girelim. Abla alıyor çocuk görmüyor mu ya?
Bu ne? Kaçın.
Koş koş kardeşim koş.
Eyvahlar.
Babamıza çıktı. Tamam dedi. Bastırımızı bırakmadı. Abi ya kardeşim.
Boş ver abi gidelim biz. Boş ver abi gidelim. Oh no olamaz.
Biliyorum.
Olamaz abi kaçın.
Olamaz. Polisler. Hayır.
Abi abi.
Durun ben onları engellerim. Gelmeyin.
Sen kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan? Allah ekber.
Ne yapacağız ya? Of. Kardeşim yukarıya baksana be.
Neden? Ne oldu yukarıda?
Bak.
Kaçış yeri. Ama benim elimde sopa var. Allah ne verdiyse.
Kardeşim yapma.
Benim canım neden az?
Benim ya.
Gittiler. Ben sopa aldım.
Ben alamadım kardeşim. Bir tane mi var?
Konfüzyon diyor. Abi sen alsaydın keşke ya. Bak abi kartı bıraksana elinden.
Nasıl bırakamıyorum ki? Babam 2 saattir konuşuyor Mahmut.
Mahmut baba. Baba o kırmızı şey ne baba? Abi abi. Abi.
Bu ne lan? Bize bir şey izletmeye çalışıyorlar. Lan.
<laughs>
Kardeşim bir dur.
Korkuyorum.
Allah bismillah.
<laughs>
Kardeşim.
Allah.
Ya bunlar 10 saattir konuşuyor ya kardeşim.
Ben saklanıyorum.
Gel çıkalım buradan kardeşim ya.
Nasıl çıkacağız abi? Aa.
Sen çık zaten sana çıkma eğitimim var. Kardeşim dikkatli ol. Ben düştüm aşağı.
Aa. Ben düştüm.
Orası çok tamam kardeşim. Uçta. Benim kartım olduğu için ben şuraları kullanabilirim.
Aa.
Ne yapacağız babamı? Babam da bir şeyler diyor.
Abi gelemiyorum.
Evet. Tuttum eline. Ne yapacağız?
Kıralım bari.
Kardeşim oraya. Bir dakika. Babamız da konuştu. Bir sizi yakalayacağım dedim.
Bu da ne?
Ha,
Ben sıkıştım.
niye kardeşim? Kardeşim manyak bunlar.
Aa.
Kardeşim döv şunları.
Abi canım yok. Abi biz en iyisi burada kalalım.
Aman.
Bunlar zaten şey yapar. Abi aşağı inip onu alman gerekiyor. Sopayı alman gerekiyor aşağıda. Abi koş. Abi çıkarsın oradan. Oradan çıkarsan onlar çıkamaz. Çıkıyorlar. Ama zıplayamazlar. Oh. Abi yanıma gelmeye çalışma. Dedim abi. Abi, abi ölme. Abi.
Hayır.
Aa, hayır. Olamaz.
Tek atacağım kardeşim.
Olamaz abimi bırakın. Burayı açmamız gerekiyor.
Olamaz kardeşim.
Ha baba abi.
Yardım.
Abi. Oh.
Kardeşim kıralım şurayı çabuk.
Kırılmıyor abi.
Kulaklarını kapat. Kardeşim onlar
Aşağı inersek ölürüz.
Aşağı indim ben.
Abi ben ölmek istemiyorum.
Ben vuruyorum onlara ama.
Abi bana bulaşmayın lan, siz kimsiniz abime bulaşmayın? Aa. Bak abi sen saldır, hiç canım kalmadı.
Aa.
<gasps>
Kardeşim kaçma.
Abi. <laughs> Siz kimsiniz lan? Olamaz.